İstanbul'da bir devir daha kapandı. Kentin en eski hastanelerinden Süleymaniye Doğum Evi Zeytinburnu'na taşındı. Tarihi bina ise birbirinden değerli el yazması ve kitapların onarılacağı kitap hastanesi olacak.
Birçok bebek dünyaya burada gözlerini açtı. Acısıyla tatlısıyla pek çok anı yaşandı. Burası İstanbul'daki Süleymaniye Doğum Evi. bin beş yüz elli beş yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından tıp medresesi ve Darüşşifa olarak inşa edildi. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından sonra da doğum evine dönüştürüldü. Ama artık öyle olmayacak. Mimar Sinan'ın eseri Kültür Bakanlığı'na devredildi. Tadilatın ardından Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı tarafından kullanılacak. Aslında yine hastane olacak ama bu kez kitap hastanesi olacak. Birbirinden değerli el yazmaları ve kitaplar burada onarılacak. Bir sayfa kapandı ama bir yenisi de açıldı. Süleymaniye Doğum Evi Zeytinburnu'ndaki bu binada hizmet verecek. Ancak Süleymaniye Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi olarak sloganları da var. Sevgi en iyi ilaçtır. Kaç hastaya bakabiliyorsunuz?
Günde bin bin iki yüz hastaya hizmet veriyoruz. Toplam yirmi dokuz poliklinikle beraber kadın hastalıkları ve doğum üzerine, çocuk hastalıkları üzerine, genel cerrahi, kulak burun boğaz, göz hastalıkları, dahiliye polikliniklerimiz, kulak burun boğaz polikliniklerimiz, enfeksiyon hastalıkları, genetik polikliniğimiz, e, ortopedi polikliniğimiz.
Cuma günü işte doğum yaptım. Beş günlük şu anda.
Eski halini biliyor musunuz efendim?
Ben mi biliyorum. Kontrola gelmiştim kendim. Çok fenaydı. Şimdi çok güzel oldu.
Yeni hastane on milyon liraya mal oldu. Odalar tek ya da iki kişilik. Üç de suiti var.
Yatağıyla, koltuğuyla, refakatçi koltuğuyla, telefonu, buzdolabıyla beraber, televizyonla beraber komplike, banyosu, tuvaletiyle komplike.
Koğuş sistemi olacak mı?
Yok, koğuş sistemi yok.
Yani bunlar göstermelik değil, değil mi? Hastane bütünüyle böyle. Baktığımızda odalarda gerçekten koğuş sistemi yok. Şimdi burada iki kişilik odadayız. İki hastamız burada.
Yüzündeki o güler yüz bizi rahatlatıyor. Biz bunu başarmak için uğraşıyoruz.
Ben olmasa gelmeyeceğim burası. Yani işte başarmışlar.
Başarmışlar yani.
<laughs>
Burası aynı zamanda Avrupa yakasının kamuya ait tek tüp bebek merkezi. Merkezde teknolojinin en son yenilikleri kullanılıyor. Uzman doktorlar kadın ve çocuk hastalıklarının her türlü tanı ve tedavisini yapıyor. Yüksek riskli gebelik polikliniklerinde hastalar yakın takibe alınıyor. Son sistem cihazlarla donatılan yeni doğan bakım ünitesi ve prematüre polikliniği bebeklere hayat veriyor. Hastanede bir süre sonra genetik tanı laboratuvarı, yeni doğan bebeklerde göz tarama merkezi ve çocuk yoğun bakım ünitesi kurulacak.
İstanbul'un ucuz giyim